Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için ve daha fazla video atabilmem için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelelim bugünkü videoya. Arkadaşlar hepimizin bildiği üzere D C Studios'un başına Galaksinin Koruyucuları filminin yönetmeni James Gunn geçti. Bu haber aslında bizi biraz da olsa D C sinematik evreni için heyecanlardı. Çünkü D C sinematik evrenin bu karmaşık gidişatı bizleri umutsuzluğa sürüyordu. Fakat James Gunn'ın gelmesiyle yeniden umutlandık. Fakat James Gunn, aldığı yeni kararlar ile hepimizi şaşırtmayı başarı, Marvel ile Galaksinin Koruyucuları filminden sonra anlaşması bitiyor ve kendisi artık D C için çalışacak. James Gunn, D C sinematik evreni yeniden inşa etmek istiyor gibi duruyor. Evet, yanlış duymadınız, hatta bunun ilk adımı olarak Superman iki solo filmini iptal etmek istemesi oldu. Hepimiz Superman rolüne geri dönen Henry Cavill'ı ikinci solo filmi merakla beklerken bu karar alındı. Henry Cavill'ı geri getirmek için Dwayne Johnson çok uğraşmıştı. James Gunn, ardından iki bin yirmi üç yılında vizyona girecek olan The Flash filminde gözükmesi planlanan Henry Cavill'ı filmden çıkarma kararı aldı. Yeni şeyler deneyen ünlü yönetmen şimdiden aldığı yeni kararlar ile gündeme geldi. Ardından yine iki bin yirmi üç yılında vizyona girecek olan Aquaman iki filminden sonra devam serisinin gelmeyebileceğini açıkladı. Ardından, ünlü yönetmen, Jason Momoa'nın Aquaman karakterini değil D C'deki Lobo karakterini canlandırmasını istemiş. Jason Momoa ne diyecek hep birlikte göreceğiz. Bu açıklamalarda bulunan James Gunn şu açıklamalarda bulundu. Safran ile benim başkan olmamın üzerinden bir ay geçti. Ve daha şimdiden ilk on yıllık planı hazırlasak da daha işin çok başındayız dedi. Ünlü yönetmen, bu adımları atarken on yıllık planlara göre attığını söylüyor, fakat ne kadar başarılı olur, bilmiyoruz. Anlaşılan James Gunn, Zack Snyder'in yarattığı D C sinematik evreni sıfırlamaya çalışıyor. Ne kadar başarılı olur göreceğiz. Ünlü yönetmen, kendi evrenini kurarken anlaşılan yapılan bazı filmlerde geçen olayları hiç yaşanmamış gibi evreni sıfırlayacak. Arkadaşlar, siz James Gunn'a güveniyor musunuz? D C sinematik evrenini başarılı bir şekilde ilerletip Marvel'a rakip olabilir mi sizce? Yorumlarınızı bizimle paylaşınız. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.